Eğer ki bilgi sorusu değilse, eğer ki pratik gerektiren soruysa da o zaman da çözüm yöntemini izliyorsun. Yine kendine savaşmıyorsun, yine kendine kızmıyorsun. Direkt o soruyu işaretliyorsun. Sonra çözüm yöntemini izliyorsun, nasıl çözülüyor. Sonra sen çözmeye çalışıyorsun. Çözemezsen bir daha izliyorsun. Ve hangi adımda hata yaptın öğrenip e, videoyu kapatıp silip baştan çözüyorsun. Olmadı bir daha, olmadı bir daha. Dediğim gibi izliyorsun çözümü, sen yapmaya çalışıyorsun. Yapmayı başardığın anda öğrenmişsin demektir. Kimseden yardım almadan. O zaman belki on kere de öğreneceksin, belki beş kere de öğreneceksin, belki yirmi kere de öğreneceksin. Ama öğrenene kadar tekrarlamayı bırakmayacaksın. Ya da mesela bunu sürece de yayabilirsin. Şu an yaptım mesela bu soruyu. Hafta sonra ya da üç gün sonra bir daha dene. Çünkü iyice öğrenmiş olman lazım. Hatta hafıza eğrisinde bunu e, bu tekrar aralıklarında bilimsel yöntemini size paylaşacağım.